Galatasaray'da bir ayrılık daha. Sacha Boey'i Bayern Münih'e satan Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Devre arasında önemli takviyeler yapmaya hazırlanan Sarı Kırmızılılar'da sürpriz ayrılıklar yaşanmaya devam ediyor. Okan Buruk'un gözüne girmeyi başaramayan Bakambu Galatasaray'dan ayrılıyor. İşte yıldız oyuncunun yeni adresi. Aslan'da transfer çalışmaları devam ediyor. Boey'in satışı sonrası kasasını dolduran Cimbom'da ayrılıklar sürüyor. Bu doğrultuda Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Cedric Bakambu hakkında bomba bir iddia geldi. Sarı Kırmızılı ekibe geldiğinden bu yana istenen performansı sergileyemeyen otuz iki yaşındaki yıldızın yeni adresi belli oldu. Konuya dair flash gelişmeyi ise İspanyol basını duyurdu. Mucho Deporte'den derlenen habere göre İspanyol ekibi Real Betis Bakambu için harekete geçti. Real Betis'in acil forvet takviyesi yapmayı planladığı ve Galatasaraylı futbolcu için pazarlıklara başladığı kaydedildi. Öte yandan Betis'in Avrupa'da transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala Bakambu'yu kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ettiği aktarıldı. Bunun yanı sıra haberde Demokratik Kongolu oyuncunun bu sezon Galatasaray'da düzenli forma şansı bulamadığına dikkat çekildi. Güncel piyasa değeri iki nokta sekiz milyon euro olan Bakambu'nun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Galatasaray'a Portekizli genç orta saha. Kış transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da hareketli saatler yaşanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim bazı oyuncuların takımdan ayrılmasıyla birlikte orta saha hattına takviye yapacak. Transfer görüşmelerini sürdüren Cimbom aradığı orta saha oyuncusunu İsviçre'de buldu. İşte detaylar. Ndombele'nin yerine iyi bir orta saha arayan Galatasaray transfer çalışmalarına son sürat devam ediyor. Cimbom, Basel takımında oynayan yirmi yaşındaki Portekizli orta saha oyuncusu Renato Veiga'yı gündemine aldı. İsviçre ekibi genç futbolcuyu sezon başında Sporting'in B takımından transfer etmişti. Veiga daha önce yarım sezon Augsburg forması da giydi. bir doksan boyundaki Renato Veiga'nın iki milyon euroluk piyasa değeri bulunuyor. Sarı Kırmızılılar bu transferi Sacha Boey gibi yatırım transferi olarak görüyor. Galatasaray'ın Renato Veiga'yı sezon sonuna kadar satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği, bunun için de Basel kulübüne teklifini ilettiği iddia edildi. Galatasaray Torreira'nın sözleşmesini uzatıyor. Cimbom Lucas Torreira'nın sözleşmesini dört yıl uzatmak için anlaşma sağladı. iki nokta yedi milyon euro kazanan Torreira'nın imaj hakları ile kazancı dört milyon euroyu bulacak. Sağ beki Sacha Boey'i rekor ücretle Bayern Münih'e gönderen Galatasaray bir başka yıldızı Lucas Torreira'yı ise kadroda tutma kararı aldı. Arjantin devi Boca Juniors'ın yakın temas kurduğu Lucas Torreira'nın sözleşmesini uzatmak için anlaşma sağlandı. iki yıl daha anlaşması bulunan Uruguaylı oyuncunun ücretinde iyileştirme yapılarak iki bin yirmi sekize kadar takımda kalması sağlanacak.
Sarı Kırmızılı kulüp önümüzdeki günlerde dört yıllık yeni anlaşmayı resmen açıklayacak. İstikrarlı performansıyla orta sahanın vazgeçilmez ismi olan Lucas Torreira iki nokta yetmiş beş milyon euro kazanıyordu. Garanti ücreti üç milyon euronun üzerine çıkarılan Uruguaylı ön libero, imaj hakkı ve maç başı ücretiyle birlikte dört milyon euroya yakın kazanacak. Fernando Muslera ve Mauro Icardi başta olmak üzere arkadaşlarıyla çok iyi anlaşan Torreira'ya yaz döneminde Lazio talip olmuştu ancak Galatasaray'da mutlu olan yirmi yedi yaşındaki yıldız oyuncu teklifi reddetmişti. Galatasaray'dan sağ beke yirmi birlik yıldız. Sacha Boey'i Bayern Münih'e sattıktan sonra sağ bek arayışlarını hızlandıran Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim dahil oldu. Aslan'ın transfer gündemine Udinese'nin sağ beki Festy Ebosele girdi. Galatasaray Scout ekibinin listesinde yer alan yirmi birlik sağ bek için yönetim düğmeye basmış durumda. Oyuncu için araştırma yapan Galatasaray yurt içi ve yurt dışı scoutlarından şu cevabı aldı. Yeni Sacha Boey tarzı çok benziyor. Ebosele İrlanda milli takımında oynasa da Nijerya asıllı ve İngiltere Championship'te profesyonel futbol hayatına giriş yaptı. Bu sezon Udinese formasıyla yirmi üç maça çıkan genç sağ bek bir asist yaptı. Yıldız oyuncu daha önce Derby County forması da giymişti. Sözleşmesi iki bin yirmi yediye kadar devam eden Ebosele'nin güncel piyasa değeri ise altı milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'dan sol bek hamlesi. Sol bek arayışını sürdüren Cimbom, Sevilla'dan Marcos Acuña'yı sezon sonuna kadar kiralamak için görüşmelere başladı. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom'da hareketli saatler yaşanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim savunma hattına takviye yapacak. Transfer görüşmelerini sürdüren Sarı Kırmızılılar aradığı savunma oyuncusunu İspanya'da buldu. İşte detaylar. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Galatasaray, Sevilla'da forma giyen otuz iki yaşındaki Arjantinli sol bek Marcos Acuña için harekete geçti. Sarı Kırmızılıların tecrübeli oyuncuyu sezon sonuna kadar kiralamak için görüşmelere başladığı ifade edildi. Bu sezon Sevilla formasını on üç karşılaşmada giyen Acuña bu karşılaşmalarda iki asist yaptı. Yıldız ismin Sevilla ile iki bin yirmi beş yılına dek sözleşmesi bulunuyor. Acuña'nın güncel piyasa değeri ise altı milyon euro olarak gösteriliyor. Burnley'nin Tete için yaptığı teklif netleşti. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Tete için teklifler gelmeye devam ediyor. Okan Buruk'un gelecek planlarında yer almayan Brezilyalı için sarı kırmızılıların istediği rakam da belli oldu. Kısa süre önce Galatasaray'ın kapısını çalan Burnley'nin Tete için yaptığı teklif netleşti. Gelen bilgilere göre Premier Lig ekibi Brezilyalı kanat oyuncusu için dört milyon sterlin teklif etti. Galatasaray ise bu rakamı yetersiz buldu. on milyon euronun altında bir rakama görüşme olmasının söz konusu olmadığını iletti. Bu arada Tete için Galatasaray'ın kapısı Brezilya'dan iki farklı takım tarafından çalındı.
İki takım da sezonun geri kalanı ve gelecek sezonun da ilk devresi için Tete'yi kiralık istedi. Galatasaray'ın önceliği Tete'yi bonservisiyle göndermek, ancak Brezilyalı oyuncu ülkesine dönmek istemiyor. yirmi üç yaşındaki Brezilyalı futbolcu bu sezon Galatasaray formasıyla yirmi yedi maçta bin iki yüz otuz dokuz dakika süre aldı ve iki gol atıp üç asist yaptı. Shakhtar Donetsk ile sözleşmesini tek taraflı feshettikten sonra Tete iki nokta sekiz milyon euro maaş ve üç nokta bir milyon euro imza ücreti karşılığı dört artı bir yıllığına Galatasaray'a imza atmıştı. Galatasaray'dan Dybala bombası. Sarı Kırmızılarda rekor bir bedelle Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey'in ardından kasa kolaylığı sağlandı. Başkan Vekili Erden Timur'un bu süreçte listesinde yer alan isimler için temaslara başlayacağı öğrenildi. Galatasaray taraftarını heyecanlandıran gelişme ise Paulo Dybala ismi oldu. İşte detaylar. Galatasaray çok önemli bir oyuncusunu satarken yerine üç tane çok kaliteli isim almak istiyor. Sacha Boey'den gelen parayla doping etkisi yaratacak transferler bekleniyor. Okan Buruk Ziyech'i takımda görmek istiyor. Katkı verebilen bir oyuncu. Dybala ise Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu. Zor bir transfer ancak yeni oluşan kasa kolaylığı sayesinde mümkün. Arjantinli futbolcu bu sezon Roma formasıyla tüm kulvarlarda on dokuz maça çıktı ve Dybala bu maçlarda altı gol altı asistlik performans sergiledi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Galatasaray Sacha Boey'i otuz milyon euroya Bayern Münih'e sattı. Cimbom Bayern Münih ile sağ bek Sacha Boey'in transferi konusunda anlaştı. Boey'in transfer bedelinin otuz milyon euro olduğu öğrenildi. İki kulüp arasında sona gelinen resmi görüşmelerin ardından teklifini artıran Alman devi Bayern Münih, Fransız futbolcuyu kadrosuna kattı diyebiliriz. Yönetimden alınan bilgiye göre Galatasaray ile Münih arasındaki Sacha Boey pazarlığı son aşamaya gelirken Alman temsilcisinin sarı kırmızılıların transfer şartlarını kabul ettiği öğrenildi. İstanbul'a özel uçakla gelen Bayern Münih yetkililerinin resmi açıklamanın gelmesinin ardından Boey ile Münih'e dönmesi bekleniyor. Sacha Boey otuz milyon euro ve bonuslar karşılığında Bayern Münih'e transfer oldu.